İkinci grafikteki açıları hesapladığımızda şu açının yüz beş derece olduğunu görürüz. Bu açı da iki yüz on derece. Birinci grafikteki. İkinci grafikte birinci sınıfta okuyan öğrenci sayısı ile üçüncü sınıfta okuyan öğrenci sayısı arasındaki fark, yani üçüncü sınıf daha fazla, yirmi dört fazlaymış. Biz buradaki kişi sayısına üç yüz altmış x desek, üçüncü sınıfta okuyan öğrenci sayısını açısıyla gösterelim yüz beş x. Birinci sınıfta okuyan öğrenci sayısı doksan x. Bu aradaki fark yirmi dörde eşit. on beş x yirmi dört, x buradan yirmi dört bölü on beşten sekiz bölü beş gelir. Buradan hemen kız öğrenci sayısına geçelim. Buradaki kişi sayıları aynı. Çünkü aynı kişileri iki grafikte farklı açılardan gösterdik. Kız öğrenci sayısı yüz elli çarpı sekiz bölü beş. Bu da sadeleştirdik iki yüz kırk. iki yüz kırk kız var. Her sınıfta eşit sayıda kız öğrenci varmış. dört sınıf olduğuna göre her sınıfta altmış tane kız öğrenci var. Bize dördüncü sınıf sorulmuş. Burada altmış kız var. Buradaki toplam kişi sayısı yüz beş çarpı sekiz bölü beş. Bu da yüz altmış sekiz demek. Bunun altmışı kız. Çıkardığımızda yüz sekiz erkek olur. Doğru cevap E seçeneği. Grup genişliğini önce hesaplayalım. yüz üç eksi elli bölü kaç grup var? bir, iki, üç, dört, beş, altı grup var. elli üç bölü altı, bu da sekiz küsür eder. sekiz küsürse bir sonraki tam sayıya tamamlanarak grup genişliği bulunur. Grup genişliği dokuzdur. Grup genişliği dokuz olduğuna göre bize lazım olacak birazdan grupların aralıklarını da yazalım. elliye elli sekiz, elli dokuza altmış yedi, altmış sekize yetmiş altı, yetmiş yediye seksen beş, seksen altıya doksan dört, doksan beşe yüz üç şeklinde. Grup genişliğinin dokuz olduğu bir doğru. Grubun açıklığı en fazla yüz üç olabilir demiş. Şu en küçük kişi zaten mutlaka bulunmalı. En büyük grupta da en fazla açıklığı fazla yapalım diye yüz üç bulunsun. yüz üç eksi elliden gerçekten açıklık en fazla elli üç olabilir. Bu da doğru.
Grup açıklığı en az kırk beş olabilir. elli kesinlikle var. Bu grupta doksan beş ile yüz üç arasında. En az alabileceğim sayı doksan beş. doksan beşi alıyorum ve elliden çıkarıyorum. Fakat şuna dikkat etmeliyim. Benim grubumun grup genişliği dokuz olmalı. doksan beş dokuzu bozuyorsa kabul edemem. doksan beş eksi elli, yani bu açıklığı kırk beş yapar. kırk beş olup olmadığına bakalım. Bölü altı gruba bölüyorum. Bu da kırk beş bölü altı. Ee, bu da yedi küsür oluyor. yedi küsür olunca grup genişliği sekiz olur. Grup genişliğini bozduğu için bu başka bir sayı. Yani doksan altıyı deneyelim mesela. doksan altı eksi elli bölü altı. kırk altı bölü altı. Bu da yedi küsür şeklinde. Bizim en azından bir kırk sekizi bulmamız gerektiği için doksan sekiz eksi elli bölü altı. Bu da kırk sekiz bölü altı. Bu sekiz çıkınca, tam sayı çıkınca da bir sonraki tam sayıyı alıyoruz dokuz diye genişlik olarak. Bu olur. Yani verebileceğim en küçük değer doksan sekiz. Açıklığını alabileceğim en küçük değer kırk sekiz, kırk beş olmaz. O yüzden üç yanlış. bir ve iki doğru cevap B seçeneği. Ağustos ve Temmuz sayıları eşitmiş. Haziran bunun yarısı kadarmış. yüz x yüz x diyebilirsiniz. X'e gerek yok. Oran bulacağımız için direkt Ağustos'ta yüz kişi olsun. Temmuz'da yüz kişi olsun. Burada da elli kişi olsun diyelim. Yüzde hesabıyla da şu aralık mor yer için, yani Almanlar için bakıyorum. Şu aralığa bakıyorum. yirmi kişi var. Burada yirmi beş kişi var. yetmiş beşten yüze. Burada normalde yetmişten yüze otuz kişi var ama yarısını alıyoruz. Kişi sayısını yarım aldığımız için on beş kişi var. Diğer tarafı alta geçiyor. Önce bunu bir hesaplayalım. Bunların toplamı yani on beş artı yirmi beş artı yirmi. Alman sayısı tüm grupta altmış tane. İkinci bölüme geçtim. otuzdan yirmiden seksene altmış. kırktan yetmiş beşe otuz beş. Ve burası da kırk ama yarısını alıyorum yirmi. Bu da Rus sayısı. yirmi artı otuz beş artı altmış. yüz on beş oluyor. Son olarak diğer turistleri hesaplayalım. Burası yirmi, burası kırk, yeşilin yüksekliği kırka kadar. Bu da otuza kadar ama yarısını alıyoruz on beş. Bu da yetmiş beş oluyor diğer. Ve toplam kişi sayısı da iki yüz elli kişi oluyor verdiğimiz bu değerlere göre. Şimdi oran olarak bulup yüzde hesaplayacağız ve yeniden grafik oluşturacağız. Tüm genelin, Alman, Rus ve diğerlerinin genel olarak aylara göre değil. iki yüz elli kişinin içinde Alman sayısı altmış. Bu da yirmi dört bölü yüz olur. Yani yüz ile çarparak direkt yirmi dört buluruz da diyebiliriz. Sadeleştirip yirmi dört bölü yüz de buluyor diyebiliriz. yirmi dört. Öyleyse en üst kısım yüzden yirmi dördü çıkaracağım. yetmiş altıya kadar inecek. Zaten bu bir tane seçenek de var. Ama yine devam edelim. iki yüz ellide yüz on beş çarpı yüz diyorum.
Bu da kırk altı çıkıyor. Bu kısımda yetmiş altı idi. otuz aşağı indiriyorum. kırk altı aşağı indiriyorum. otuza geliyor. Şurada kırk altı, burada yirmi dört kişi var. İkinci bu sarı olan bölgenin de otuz olması gerekir. Şurası yani. Ve son olarak kalan kısımda zaten diğerleri olur. Ve doğru cevap B seçeneği. Sütun grafiğinde verilen yaşları ve çocuk sayısını hesaplayarak ortalamayı bulalım. iki yaşında iki kişi var, dört. üç yaşında dört kişi var, on iki. dört yaşında dört kişi var, on altı. beş yaşında sekiz kişi var, kırk. Bölü toplam kişi sayısı da sekiz, dört, tekrar dört, sekiz, on, on iki, on altı, iki de burada var, on sekiz oldu. yetmiş iki bölü on sekiz eşittir dört. Aritmetik ortalamanın dört olduğunu anladık. altı kişi gruptan ayrılmış. iki yaşında birinci grafiğe bakıyorum. iki yaşında yüz yirmi ve iki yüz kırk. altı kişi olduğuna göre burası iki ise burası dört. iki kat olacak. beşin uzaklığı bir birim. ikinin uzaklığı iki birim. Burada iki kişi var. Burada dört kişi var. bir kere dört dört. iki kere iki dört. Eşit olduğuna göre bu aritmetik ortalamayı bozmaz. İkinci grafik için bakıyorum. altmış, yüz yirmi yani e, şurada bir kişi varsa burada iki kişi var, iki katı. Bu da şu bir ile iki kadar yani üç kişi bu şekilde dağıttık. Bunu kontrol edelim. dört, iki burada. dörde zaten bakmaya gerek yok. Şu kısma direkt ortalamayla aynı olduğu için hesaplamaya bile gerek yok. O hiçbir şekilde bozmaz. Şurada da beş var. Ters yere yazmışım. beş ve iki diyelim. Buranın uzaklığı iki birim. Buranın uzaklığı bir birim. Burada iki kişi var. Burada bir kişi var. Şunları söylüyorum. bir kere iki, iki. bir kere iki, iki eşit olduğu için bu da olur. C şıkkını kontrol edelim. C şıkkında burada bir kişi var. Burada bir kişi var. yüz yirmi oldu. Şurası yani burası iki yüz kırk derece olan yüz yirminin iki katı olduğu için burada da ikinin iki katı dört kişi var. Şimdi bu dördü hesaplamayalım. Aslında şuradaki dördü bile hesaplamamıza gerek yok. Çünkü o dört zaten aritmetik ortalama eşit. Sadece şunu hesaplayacağız. beş ve üç var. üçün uzaklığı bir, beşin uzaklığı bir. İkisinin de sayıları eşit olduğu için bir kere bir ve bir kere birden bir kişi bir kişi bu da olur. D şıkkına bakalım. Şurada bir kişi var, burada iki kişi var, burada da üç kişi var. Toplam altı kişi. Açılara göre, oranlarına göre verdim. Burası altmış derece bir, yüz yirmi iki katı iki, yüz seksen de zaten karşı taraf kadar üç. Tek tek uzaklıkları yazalım.
dört. Burada bir beş var. Şurada bir üç var. Bir de iki var. beşin uzaklığı bir birim ve burada üç kişi var. bir kere üçten üç. Karşı tarafa bakalım. üçün uzaklığı bir birim ve orada iki kişi var. bir kere ikiden iki. ikinin uzaklığı iki birim ve burada iki kişi var. iki kere ikiden dört. Bu eşit olmadığı için D şıkkı olamaz. Doğru cevap D seçeneği. Notları tek tek yazdık. Alınan notlara bakalım. A alan bir kişi var. A alan bir kişinin seksen ile yüz aralığında olması gerekir. seksen ile yüz aralığında alınabilecek zaten sınav notu olarak tek bir not var. Buna karşılık da doksana karşılık projesi yetmiş mi doksan beş mi diyelim. Yani Y ekseni projeyi gösterecek, X ekseni de sınavı gösterecek. doksana karşılık yetmiş alsa burada kalır. O yüzden doksana karşılık doksan beş alan bir kişi A notunu almıştır. Yani şöyle düzgün yazalım. doksana doksan beş ve burada da giden notları da çizelim. doksana doksan beş gitti. Geride not olarak bir kişi de D notunu almış. Bu D notunu alan altmış yetmiş arasında sınav notu olmalı. Yani altmış beşten biri gitti. Peki altmış beşin karşısına yetmiş mi gelmeli, doksan beş mi gelmeli? yetmiş gelirse ancak. Çünkü doksan beş şurada kalır. yetmiş gelirse ancak D notunu alabiliyor. altmış beşe yetmiş. Yani burada da bir tane yetmiş gitti. İki kişi de C notunu almış. Bu kalan iki kişi C notunu aldı. altmış beş alanı doksan beş alması lazım. Şuraya düşüp C notunu alması için. Bir de yetmiş alanın yetmiş alması lazım. Yine yetmişe yetmiş şurada C notunu aldığı için. dört kişinin notunu bulduk. altmış beşe yetmiş var. altmış beşe doksan beş var. yetmişe yetmiş var. doksana doksan beş var ama D seçeneği yok. Doğru cevap D.